Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım hanımlar. Yapmaya başlıyoruz şimdi. Yeşil yaprak kısmımızı yapmıştım önceden, hazırlamıştım hanımlar. Şimdi pembe ipimizle yeşil yaprağımızın şu sinek kanadı yaptım iki tane. Onun içine düğümümüzü yaptık. Şimdi diğer yaprağımıza batıyoruz hanımlar. Buraya küçük bir halka şeklinde yapacağız hanımlar. Buraya 11 tane pırpır yapacağız hanımlar halkamızın içine. Birinci pırpırımızı yapıyoruz. Şu şekilde çok uzun değil ama çok da aşırı kısa değil. 11 tane pırpır yapıyoruz buraya hanımlar. Birinci pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yaptık. Halkamızın içine 11 tane pırpırla dolduracağız hanımlar. Evet hanımlar, 11 tane pırpırımızı yuvarlağımızın içine, halkamızın içine yaptık hanımlar. Şimdi buraya son pırpırımızın içine batıyoruz, yukarıya çıkıyoruz hanımlar. Şimdi yanındaki pırpırımızın içine batıyoruz hanımlar. Bir zürafamızı yaptık. Şimdi diğer pırpırımıza batıyoruz. Pırpırlarımızın üstüne zürafalarımızı yaparak ilerliyoruz hanımlar. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz şimdi de. Bu şekilde buraya 3 sıra zürafa yapacağız hanımlar. Buraya 3 sıra zürafa yapıp döneyim hanımlar. Evet hanımlar, 3 sıra zürafamızı yaptık. Şimdi şu son pırpırlarımızı yapacağız hanımlar. Buraya son zürafamızın içine, son yaptığımız zürafanın içine bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine tekrardan batıyoruz hanımlar. Evet, şimdi aynı zürafamızın içine tekrardan batıyoruz. Evet. Pırpırımızı yaptık. Şimdi yanındaki zürafamıza yapıyoruz. Buraya da bir küçük pırpır yapıyoruz hanımlar.
Şimdi pırpırımızın içine tekrardan batıyoruz. Aynı zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Şimdi yine yanındaki zürafamıza batıyoruz hanımlar. Bu şekilde buradaki pırpırlarımızı tamamlıyoruz. Evet hanımlar, pırpırlarımızı yaptık, üstteki pırpırlarımızı. Şimdi beyaz ipimizi bağladık yaprak kısımlarımıza. Şimdi buraya ilk pırpırımızın arasındaki boşluktan damarlarımızı yapıyoruz hanımlar. Çiçeğimizin damarlarını yapacağız. Şimdi boşluktan tekrar geçiriyoruz, alttaki boşluktan. Buranın her sırasına, şuradaki sıralarımıza damarlarımızı yaparak ilerleyeceğiz hanımlar. Şimdi ikinci damarımızı yaptık. Alttan zürafamızın içinden yuvarlağımızdan geçiriyoruz. Şimdi üçüncü damarımızı yapıyoruz hanımlar. Şu şekilde. Buranın damarlarını da yapalım, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Böyle güzel şık bir modelimiz oldu. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.